Herkese merhabalar. Bugün Wild Rift'te kha'zix oynuyorum. Ancak orman değil, topta oynuyorum. Ne yazık ki karşımda da kha'zix var. Bu benim için biraz kötü olacak demek. Milleti en başta susturayım çünkü çok kaotik bir yani seçim ekranı geçtik. Karakterlere bakarsanız görürsünüz. Renga, Rengo'ya bir yardım edelim. Karşı taraf bir ayarlayayım. Hop. En başta pasifimizden başlayacağım anlatmaya ben. Pasifimiz e, rakibe uyguladığımız ilk saldırı hasar ekstradan hasar verip yavaşlatıyor. Ha, şu pasifin özelliğinden gördüğünüz üzere e, kolumuzda, yani bıçaklarımızda mor bir işaret var. O pasifimizin göstergesi demek. Karşı taraf bizi gö- karşı tarafa uyguladığımızda o işaret gidecektir. Lan kaçırdım onu. Eh, bunu aldım en azından. O işaret gidecektir. Bir daha görünmez olduğumuz zaman, yani görünmezden kastım karşı taraf bizi görmediği zaman tekrardan aktive olacaktır. Hop, şu an kötü başladım. Zaten takım da kötü geldi. Dayak da yiyorum. Gördüğünüz üzere. Pasifi uyguladı. Hem yavaşlattı hem hasar verdi. Ben şuradan bir meyve yiyeyim. Canım kendine gelsin. Rünleri zaten paylaşırım. İlk yeteneğimize geçeceğim ancak hmm, şöyle biraz duracağım. İlk yeteneğimiz rakibe hasar veriyor. Sadece hasar veriyor. Başka hiçbir şey yaptığı yok. Ancak e, tek olursa daha fazla hasar veriyor ve orada gördüğünüz üzere işaret çıkmış oluyor. İşaret çıktığında bilin ki rakibe daha fazla hasar verebilirsiniz. Şu an birazdan kafasına atlamayı düşünüyorum ben. Yaklaştırmıyorum. Minyon aldırmamaya çalışıyorum. Uzak durup. A F K kalmış olabilir. Onun yerine mesela göstereyim. Hop. Dur en başta alayım bir. A F K ise alacaksınız arkadaşlar. Hiç ağlamaya, zırlamaya, namussuz, şerefsiz demeye gerek yok. A F K ise alacaksınız. Ben başta geri döneyim, anlatmaya da devam edeyim. Şu geliştirmeler var. Onları ultiyi geçince anlatacağım. Çünkü ultiden gelen bir geliştirme. Böyle alalım. İkinci yeteneğimiz diken fırlatıyor rakibe. Yakınındaysak rakibin can yeniliyoruz. Üçüncü yeteneğimiz adamın herhangi bir yere zıplıyor. Adamın üstüne demeyeyim. Herhangi bir yere zıplıyor. Dördüncü yeteneğimiz görünmez oluyor. Ha, ikinci yeteneğimiz aynı zamanda yavaşlatıyor da. Onu belirteyim. Dördüncü yeteneğimiz görünmez oluyor. Dördüncü yeteneğimiz iki defa kullanılabiliyor.
Bu kadar. Sadece gerçekten de bu kadar. Ancak pasife geldiğimizde kendimizi geliştirebiliyoruz. Mesela az önce gördüğünüz o diğer e, yetenek geliştirme özellikleri ultiden geldi. Ultiden yalnız beş sıfır da yeniyoruz ha. Ultiden gelen özellikleri tek tek de şimdi anlatacağım. İlk yeteneğimizde menzilimizi arttırıyor ve hasarımızı arttırıyor. Yalnız bu adam niye hep tutuşturup kullanıyor benim üstüme? Ha bak, çalıya girdim, gördüğünüz üzere. Rakip beni görmediği için yenilendi. Adı nedir? Yalnız bu bana sıkıntı çıkartabilir. Ben yavaş yavaş geri doğru kaçayım. Ve daha hasarı daha da fazla arttı. Ben de meyve yiyeyim. İnşallah onu kaybetmem. Yok yok, kaybetmem herhalde be. Hayır, hayır. Hadi öldürün onu. Teşekkürler. Büyük minyon gitmedi. Şunu alayım. O oraya bir yerlere ward atmaya gitti. Benim için sıkıntı yok. Birazdan tek de yakalayıp avlamayı düşünüyordum. Şimdi ne demek istediğimi anlatayım. Gördüğünüz üzere. Görünmez olduk. Hasarımızı bıraktık. Fizz ona tutturamadı. Neyse. Ben geri dönüyorum. Bu kadar. İlk yeteneğin geliştirmesi bu kadar. Üçüncü yetenekte üç tane atmış oluyoruz. Tüm yeteneklerimizi de geliştirebiliyoruz. Ancak üç tanesini üç defa ultiye verebildiğimiz için şeyi, puanı, ulti puanı verebildiğimiz için. Şimdi geri diyeyim. Ulti puanı verebildiğimiz için en fazla üç tane geliştirebiliyoruz. Hop. Üçüncü yeteneğimiz zıplama özelliğinde ise geliştirdiğimizde daha geniş bir alana sıçrıyoruz. Yani daha uzağa sıçrıyoruz. Öyle söyleyeyim. Çekirge zaten sonuçta bu karakter. Ve rakip katlettiğinde brother ne yapıyorsun sen? Çekil. İstemiyorum seni. Saldıracaksan yandan gank at ha. Geliştirdiğimizde tamam. Tamam. Beklediğim bir şeydi bu. Orada biri var. Arkada da biri var. Ben şuraya bir totem atayım. Ne olur ne olmaz. Rengar oradaymış. Şöyle bir av pozisyonunda bekliyorum. Ben de avcı pozisyonunda.
Ulan be, sıçra attım o kadar. Tutuştur atmaya gidiyordum. Tüm minyonları da ben aldım ha. Karşı taraf teslim oldu oğlum. Daha bir anlatmadım. Bir bekleseydiniz altı dakika geçti. Bunu da atacağım ha. Vallahi atacağım. altı dakika video olduğu için atacağım. Yemin ederim atacağım. <laughs> Diğer yeteneklerden bari bahsedeyim. Öyle atayım. Bir tane daha çekip onu da atacağım sonradan. Onu da söyleyeyim. Pek zevkli bir oyun olmadı bu. <laughs> Çok feci ezdik. Dördüncü yeteneğimizi geliştirsek üç defa kullanabiliyoruz ve görünmezlik süremiz uzuyor. Bak dördüncü yetenekte bu. Daha anlatamadan, altı dakikada anlatamadan bitti oyun. Helal olsun. Tüm takım yok etti. Bir, bir oyun olmadı lan. Her neyse. <laughs> Bu videoda burada biter. Ee... <laughs> bu videoda burada biter. Kanalıma abone olursanız ve videoları beğenirseniz beni sevindirmiş olursunuz. Gününüzün geri kalanında iyi vakitler dilerim. Oyun oyun değil. <laughs> Herkese merhabalar. Tekrardan kha'zix oynuyorum. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni sevindirmiş olursunuz. Kha'zix daha yeni yeni çıktı. Rengar'la birlikte. Ve tüm tuhaflıklar olmaya başladı. Karşıda üç tane jungle var. Bizde saçma sapan bir takım var. Neyse ben milleti susturayım. Yerleri zaten önemli değil. Troll bir takım var. Bu seferkinde yetenekleri anlatmayacağım. Direkt şey yapacağım. Adı nedir? Oyunu oynayacağım. Çünkü yetenekleri diğer videoda anlattım. Onu da burada bir yere ek olarak koyabilirim. Ancak yani oyunu anlatacağım da yani çok saçma ya. Bir karakter geldiği zaman herkes böyle alıyor. Eyvallah. Da bu nedir ya? üç tane jungle nedir kardeşim? Tek başınıza böyle kesebiliyorsunuz ormanda. Ee, rahatlıkla. Zaten tek kaldıkları için genellikle mavi, ondan sonra Grom. Rahatlıkla kesmek kolay oluyor. Şey sıkıntı çıkartıyor. Kuşlar ve kurtlar. Onlar tek olmadığı için. Hafif de yorgunum böyle. İnşallah güzel bir oyun olur. Çünkü <laughs> diğer oyun çok iyi bir oyun değildi. altı yedi dakikada bitti oyun. Hepsi birden fitledi. Karşımdaki adam A F K'ydi. Ancak o biraz daha öğreticiydi. Bunun da başlığı muhtemelen öğretici biçiminde olur ama o biraz daha aranırlığı arttırsın diye yaptığım bir şey genellikle. Burada böyle hızlıca devam edeyim ben. Sen bizim Kai'Sa'mız topta. Teemo ile Rakan botta. Mid'de Graves var. Daha siz düşünün takımı. Bir de ben jungle. Burada ister maviyi ister kırmızıyı seçin. Ben diğer şey normal şartlarda maviyi seçerim ama bunda yakalama ihtimali zaten fazla olduğu için direkt hasar vermek daha uygun geldi bana.
<coughs> Kusura bakmayın. Bir anlık böyle bir şey oldu. Hayır bir de yeniyoruz yani genel anlamda. Kai'Sa'nın ölümünü saymazsak. Böyle bir hasar vereyim. Zaten E de hasar veriyor yani üçüncü yetenek. Ya eğer bir oyunda E diyorsan ben bilin ki o LoL'den gelen bir alışkanlık. Çünkü LoL'de E olarak geçiyor. Şunları alayım, geliştireceğim. İlk olarak ben şu birinci yeteneği geliştireceğim. Zaten orada bir olay çıkmış. K S. İşte şerefsizlik, işte namertlik hepsi burada. Tüm hepsi burada. Hop. Şunu da alayım. Ondan sonra giderim. Nerede bu? Bilemedim. Şöyle bir gideyim. Kaçtı herhalde. Çok saçma ya. Görsün. Zaten çok bir önemi yok. Bir karşı şuraya bir yere bir totem atayım. Girdi. İyi, en azından sıçrasını aldık galiba. Ya, lan az kalsın onu alıyormuş ha. Vay anasını ya. Bu yeni karakterler ikişer tane falan çıkınca daha da tuhaf şeyler oluyor. Bir de aynı yerlerde oynuyorsa genellikle. Kha'zix ve Rengar gibi. Ha bak, o diğer videoda bahsetmediğim bir şey vardı. Kha'zix ve Rengar düşmanlar. Hikaye olarak vesaire içgüdüsel düşman olarak geçiyorlar. Bu sebeple de buna özel görevleri var. on üçüncü seviyeden sonra açılıyor diye biliyorum ben. Şuradan devam edelim biz dolaşmaya. Ya herhangi bir sıkıntı çıkmadığı sürece hiç geri dönmeyi düşünmüyorum. Ormancıyım ben. Hızlı hızlı ben buraları alır geri dönerim. Hop. Oraya yetişir miyim? Yalnız bu buralarda takılıyor. Ben bunu avlayabilirim yalnız ha. Şöyle bir durayım ben. Şurada. Güzel. Ancak Rengar da beni kesti. Bu tarz durumlarda B atabilirsiniz. <laughs> Bir dakika, one minute, one minute. Şurayı bir izleyelim. Ben direkt buna gideceğim ya. Draktharr'a gideceğim. Tek atacağım. Tek atacağım. Hatta Karabalta'ya da gitmeyebilirim de belli olmaz. Ben eşya diziliminde şu veya şunun yerine eşya alıyorum. Adı nedir? Ölümün dansı alıyorum. O anlık hasarı engellediği için. Aa, ben de oraya geliyordum yavrum. Sen kimin redine sulanıyorsun lan? Ha? Sen kimin redine su... Şerefsizin evladı.
Ah, çalamadım. Güzel bir kill daha aldım. Ama bu oyunda her iki tarafın da troll olmasından mıdır nedir anlamadım. Çarpım var, o sebeple rahatım. Oraya mantarlar dizmiş Teemo. Gene rahatım. Kha'Zix'in gelip beni darlaması lazım. Karşı taraftaki Kha'Zix'in. Biliyorsunuz ben genellikle normal... <gasps> Çaldı. Onu da aldı. Öldüm ya. Kötü oynadım. on beş can ya. O kadar güzel üç bir gidiyordum. Kha'Zix'in darlaması lazım vesaire dedim. Geldi kha'zix aldı. Bu üzücü bir şey. Rengar attı. Graves bunu kovalıyor. Oğlum biz bu oyunu alırız gibime geliyor. Çok saçma sapan bir şey olmazsa da o Rengar'ın verdiği hasar da baya fazlaydı ha. Ben kırmızımdan devam edip maviye doğru akmaya gideceğim. Tüh be, çaldırmasaydım iyiydi. Bu Rengar buralardan çıkabilir, o sebeple ben şuraya bir totem atayım. Ne olur ne olmaz diye. Şu an Rengar'ı görüyoruz falan ama. Hop, gel şuradan. Bunlar da gene kuşları hızlı kesebiliyorlar. Her ne kadar ilk yetenek için uyumsuz olsa da ikinci ve üçüncü yetenek bunun için biraz iyi. İkisi de alan hasar veriyor. Can çalması, can yenileme var yani. Can çalma olarak geçmiyordur muhtemelen de. Yok. Çok güzel. Hızlıca kesebiliyorsunuz. Ben onu açayım bir. Hop. İkinci geliştireceğim yetenek üçüncü yetenek olacak. Çünkü üçüncü yeteneği bildiğiniz üzere hoplaya zıplaya çekirge olarak adlandırıyorum ben. Buradan birinin gelmesini falan bekliyorum. Gelmiyor. Şuraya bir böyle bakayım. Gene kimse yok. Aa, Rengo yok. Kaysa. Muhtemelen öldüm ben. dokuz level'ım falan ama öldüm yani. Canım azdı. Hmm, şeyi aldılar. Alameti. Hop. Kaysa'ya geri geldim de. Lan Teemo da toptan ittiriyor iyi. Bu biraz daha zevkli bir oyun oldu. Kaysa topta oynuyor. Satayım ya. Vay be. İlginç. Aldırmam, almamışlar ama iyi. O alameti almalarını istemiyorum. Alamete doğru gidiyorlar. Haritadan ben görüyorum burayı gösterirken şuradalar. Ben de onların yanına bir gideyim. Onlar benim ejderimi çaldı. Ben de onların alametini çalacağım.
Ha, çalamamış. Güzel. Ben de onların alametini çaldım. Rahatladım ya. Adamlara bak. Benim bir şeyimi çaldılar. Ejderhamı çaldılar elimden. Ben de onların alametini çalarım. Şöyle ben bir bırakayım şuraya. Uzak bir yere bıraktım. Kafanız nereye dönükse alamet oraya bıraktığı için. Ulan. Ben niye hedef oldum? Ben bana niye döndün? Kule niye bana döndü şimdi? Tamam aldık oraları falan filan ama yani kule niye bana döndü? Ulan Graves'ın hasarı ne? Çok mantıksız. Ha bu karakterin ilk yeteneği de çok hızlı geliyor ha oyun sonuna doğru. Muhtemelen nerflenir. Bekleme süresi bayağı bir nerflenir. Çünkü kaç saniye süresi var bunun? iki nokta yedi saniye. Şimdi her tek yakaladığınız, tak diye yakaladığınız birini öldürüyorsunuz. Zaten üçüncü yetenek rakibi katlettiği zaman şu oluyor. Adı nedir? Sıfırlanıyor. Zıpla Q'ya at. Zıpla Q'ya at. Nerflenme ihtimali yüksek ilk yeteneği. Size söyleyeyim. Buradan kırmızıyı aldıktan sonra yalnız hızlı da dönüyor sebeple. Kırmızıyı aldıktan sonra şeye gideceğiz. Maviye. Ya mavi demişim. Ejderhaya. Bir de gelip çalıyorlarmış. Üzülürüm. Normalde ee, bir jungle olarak benim tarayıcı almam lazımdı ki burayı bir tarayayım. Bakayım totem falan var mı? Zaten Teemo da geldi. Alamazlar muhtemelen. Bak. Bende lan bu sefer. Teemo! Allah belanı vermesin. Tamam ejderi aldık da gireydin. Gireydin kardeşim yani. Niye girmiyorsun? Bu ayıp. Ben Zhonya'ya gidiyorum. Bunlar hep beni tekte yakalıyor böyle. Sinirimi bozdular. Aynen gelip şey yapacaktı. Alırsın onu Kai'Sa. Kai'Sa ulti, ultin yok her maçta. Niye ultim var? Ultiyi atsaydın kesme ihtimalin yüksekti. Red boşa gitti. Hmm. sekiz bin üç yüz. Lan karşı taraftakilerden de fazla param var ha. Hop. Zaten Teemo oradan yardırıyor. İyi bende kaldı. Sen mi alacaksın? Gel. Al. Seni mi kıracağım? Seni kırmayacağım. Yalnız sen çok da büyücü bir A D C, yani büyücü bir Konuşamadım. Büyücü bir mit değilsin ki yani. Çok da ihtiyacın yoktu ama şöyle bir buralarda takılalım bir. Ne olur ne olmaz diye. Ee, biz buradan itirelim. Onlar üç kişiler. Biz buradan buna bayağı hasar verebiliriz. Hatta alabiliriz. Aldık lan. İlk kuleyi aldık. Direkt ben buraya kaçtım ki sıkıntı çıkmasın bana. Ha, iyi. Oo. Hayır. Görünmez oldu herif ya. Buradan da bir <laughs> diğer kule gidiyor. Oğlum bu karşı taraf çok değişik oynuyor ha. Tamam biz de troll oynuyoruz. Troll takımızda yani. Yalnız başta da buldum. Troll takım V S'si. Güzel. Hop hop. Şu an Yumun'a gidiyorum. Yumun, Yumun'un kılıcı. Yumun'un kılıcına falan gidiyorum. Bununla genellikle yani suikastçı karakter olduğu için Draktar almanız lazım. Karabalta'ya zırh deşme verdiği için. Bu Umbra mızrağı önemli. Mesela Yumu'dan sonra şu, şu ikisine gideceğimi Umbra mızrağına gidip gördüğüm zaman şey adı nedir? E, totem kesmek de daha mantıklı olabilir. Sonra ben gene ölümün dansı demiştim. Anlık hasarınızı azaltıyor. Genellikle suikast, yani anlık yediğiniz hasarı yayıyor. Öyle hatırlıyorum ben. Değiştirmemişlerse burada. Normal LoL'de öyleydi. Burada bir olay falan çıkmış. Şuralara bir gidelim. Bak bak bak. Hop. Hoplaya zıplaya çekirge. Yakalayamayacak mıyız? Güzel. Böyle şuraya bir totem. Güzel. Ulti bile kullanmama gerek kalmadı. Ha, pasifi etkinleştirmek için biraz beklemeniz gerekiyor. Onu da belirteyim. Belki o ilk iki videoyu tek bir arada toplayabilirim. Bakmışsınız düzgün gözükür. Yani şuradan ben bir kule daha açayım. Hmm. Yalnız bu hata. Yani. Woo! Galiba ikinci kullanım bunun bedelsiz. İkinci kullanım bunun bedelsiz olabilir. Bakayım. Okuyamadım. Gene gitti. Evet, tekrar kullanılabilir olarak yazdığına göre bedelsizdir. Ben şu Umbra'nın mızrağına gideceğim.
Bir de şeyi geliştiriyorum ben genellikle. Adı nedir? Ee, ultimizi geliştiriyorum. Çünkü tekleyebiliyoruz. Karşı tarafa göre geliştirmeniz daha iyi olur. Karşıda çok tank varsa tekleyemeyecekseniz şey yapmayın. Adı nedir? Şurada ben şey yapayım. Kha'zix'le Rengar'ı buralardaydı. Da Rengar ölmüş. Ee, kha'zix gelirse de alırım herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Şu an para farkı bayağı fazla. iki K para farkı var. Bir item demek. Baksanıza bir saniyede geliyor. Bayağı şey ya, nerflenecek bu kesin. Ben yani nerflenmesi lazım. Bir A D C olarak nerflenmeli. Tamam, bir kişiyi aldık en azından. Şu an mükemmel bir oyun çıkartma derdinde değilim. Hem oyunu sunma ki böyle sunmak daha da bir hoşuma gitti. Çünkü yetenekleri en başta anlatırken genellikle bir, bir durgunluk oluyordu. Tak bunu yaptım, şunu yaptım derken şimdi biraz daha bahsedercesine konuşmak daha iyi oldu. Bu şekilde anlatmaya devam edebilirim. Bu anlatım biçimi hoşuma gitti. Ah! Başka da anlatılacak tek bir şey kaldı. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni sevindirmiş olursunuz. <laughs> Ee, bu Rammus da, Rammus videosunu çekerken de dediğim gibi Rammus herkesin böyle merak ettiği, ultisini merak ettiği için bir anda aldılar, sonra da saldılar. Yani bir önemi kalmadı o Rammus'un. O zaman da böyle hayvan gibi beklemek zorundaydık. Hop. Şunları da alayım. Tek atabiliyorum yalnız. Hadi onu da sana. Karşıda mavisi varsa mavisini şeye vermek iyi olur. Teemo'ya vermek iyi olur. Aa, iyi tamam, onda kaldı. Bir an tırsmıştım. Şurayı biraz daha ittirmek de iyi olur. Menzil şeyi de kısa gelmiş olabilir. Adı nedir? Tek kalma menzili. Kai'Sa'nın pingi falan var herhalde ya. Geliyor saldırıyor, sonra da ölüp gidiyor. Lan. Öldürdüm ben kesin ya. Oğlum bu yaptığın yanlış. Yani ben şurada bir görünmez olayım. Ki pasif yeniden gelsin. Ultinin en büyük özelliği de o zaten. Görünmez olduğunuz için pasifi tetikliyor. Güzel. Bu benim üstüme atlayacak.
Güzel saçma sapan bir oyundu. Ben şuraya bir totem atayım. Umbra'yı da alayım. Umbra'dan sonra dediğim gibi şeye giderim. Onu kesebilirdim de orada kha'zix var. Gene ölmüş olurum. Umbra'dan sonra şeye gidecektim. Hani nedir? Ölümün dansı. Normal LoL'de Vahşi Hydra var. Eğer Vahşi Hydra bulunsaydı oyunda Vahşi Hydra'yı almış olurdum. Burada da şu mavimi de bir alayım. Manam da hızlı bitiyor. Manası hızlı bitiyor. Buna o sebeple mana veren de kasılabilir yani. Ancak bilmiyorum, ben bu karakterin şeyi de değilim. O T P'si de değilim. Çok bildiğim bir karakter de değil öyle yüzde yüz anlamında. Mesela ne yapıyorsun sen? Hoş geldin. Güle güle. Huuu. Hızlı öldük. Oh, bu karakterle bu tarz şeyler deneyebilirsiniz ama. Onu da belirteyim. Ne saçmalama. Ne teslimi. Mantıksız mantıksız hareket yapmayın. Kazanıyoruz şurada. Hani demiştim ya ortasında belki iki video yaparım diye iki videoyu da. Çünkü aynı gün içerisinde çektim. Bu videoyu da şu an izliyorsanız ve kazanırsak için kazanıp koyarsam diye söylüyorum. Ki öyle gözüküyor da Graves da saçmalıyor. Öyle bir dünyada yok. bir ve üçsün orada. Ancak oğlum bu Graves tek galiba ben oynayamıyorum ya. Millet çatır çutur oynuyor, yok ediyor. Ben bir tek bu Graves'ı oynayamıyorum ha. Her neyse. Neyden bahsediyordum? İki video yapacağım. İki videoyu tek, iki oyunu tek videoda koyacağım dedim ya. Ondan vazgeçtim. Ayrı ayrı koyarım. Belki bir gün arayla geç gelir. Belki şey de yapabilirim. Yani yirmi, şu an oyunun şeyine bakınca yirmi dakika gözüküyor. O altı yedi dakika sürdü. yirmi yedi dakika. otuzu aşarsa tek video yapmam. otuzu aşmazsa tek video yaparım. Öyle söyleyeyim. Yani yirmi üçüncü dakikayı bulduğumuz gibi güzel. Onu da öyle aldım. Ah, ultim bitmiş. Güzel. Bir kill daha aldım. Hoplaya zıplaya çekirge. Bitirmemizi istemiyorlar muhtemelen de. Ben şöyle bir dolanayım etraflarında ya. Bir şeyler kovalayayım, bir şeyler alayım. Bitti lan oyun bitti. Tüh. Tek video yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyorum. Tek video yaparım yani. Tek video iyi olur. Bu da güzel bir oyun olur çünkü. Her neyse. Video da burada bitti. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni sevindirmiş olursunuz. Gününüzün geri kalanında iyi vakitler dilerim.